Merhaba arkadaşlar. TOKİ Söke Akçakonak 390 konutluk bir cami inşaat alanındayız. Cami ticaret merkezi olan inşaat alanındayız şu anda. Şu anda inşaat alanına giriş yapacağım. Şöyle çekeyim. Burası giriş bölümü. Şöyle şu anda yol falan açılmış. Yollar açık vaziyette ama toprak halde. Şöyle gördüğünüz gibi. Araç çıkabiliyor ama tabii biz şu anda çekimi mesai saatleri dışında yapıyoruz. Şöyle vereyim. Şöyle tut. Ben gidiyorum. Neyse. Şuradan da çekebiliriz. Yollar düz, sanırım asfalt yapılmayı bekleniyor. Asfalt yapılması bekleniyor. Özellikle bilgi almak isteyen arkadaşlar için yapıyoruz çekimi.
Beni çek. Bu proje ticaret merkezi de var. Dükkanlar var bildiğim kadarıyla. Şu anda caminin olduğu bölgeye doğru gidiyoruz. Teslimat tarihini bilmiyoruz. Onunla ilgili herhangi bir bilgimiz yok. Camiye doğru bir çıkalım. Usta kolay gelsin. Kapatma. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldin birader. Eyvallah, sağ olun.
İnşaat hakkında çekim yapıyoruz da müsaade var mı?
Evet. Nasıl çekiş abi?
Video.
Tamam da şu anda 5'ten sonra yasaktır.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Ya bunun bekçisiyim de 5'ten sonra yasaktır.
Tamam abi.
Sizin inşaat nerede?
Dönelim.
Sizin dairen?
C21 blok. Şu
C21.
21. En baştakidir.
3+1.
bakabilir miyiz oraya?
Bakması da yasak ama.
Ya bir şeyimiz yok zaten. Biz gidip geliyoruz buraya sürekli.
Tamam da şimdi orada bir şey olduğu zaman beni sorumlu tutuyorlar.
He.
Aynen.
Sorumlu istiyorlar.
Şimdi kameralar görüyor, biliyor musun?
Evet, doğrudur.
Tamam.
Kameralar görüyorlar yani.
Teslimat ne zaman abi peki buranın?
Vallahi kızım bilmiyorum. Ben
Daha var ama değil mi?
belki 3 ayda sonra biter, belki 4 ayda biter, belki 5 ay sonra da biter.
Evet çünkü
Aynen. Kesin değil değil mi?
Çünkü çevre düzenleme daha çok var.
evet daha çok var.
Daha perde betonlar olacak, taş duvarlar var, daha çim olacak. Uy, çok.
Aynen. Yani bir 5-6 ay var diyorsun değil mi?
Tabii canım. İşler.
Tamam. İyi dönelim o zaman biz. Şöyle.
Abi ben rızka koymasanız memnun olurum ama.
Eyvallah.
Hı, tamam.
Nasıl?
Çünkü ben rızka giremiyorum. Rızka girdiğimde bize çıkışında hemen verirler. Çünkü kameralar görüyorlar yani.
Tamam tamam abi tamam
Tamam tamam,
Yani sıkıntı yaparlar.
tamam tamam çıkarız.
sorun yok abi.
Ama odalar iyi.
Problem yok.
Odalar kötü, öyle bir kötü daireler değil.
Kolay gelsin.
Daireler geniş, odalar geniş. Çünkü 3 artı 1 ya.
3 artı 1 abi.
3+1 bizim.
Sizin daire çok çok büyük. Hiç merak etme. Çok çok büyük. Oturma salonu da güzel, büyük. Balkona çıkacak oda da çok büyük.
Hı hı. Büyük yani.
Yani büyüktür.
Hı hı.
Yani sıkıntı olmaz yani.
Teslim tarihini bu ay sonu açıklayacağım dediler ama bilmiyorum artık.
Bu ay sonunda mı?
Evet. Vallahi ben bilmiyorum. Ben TOKİ'den aldığım cevap bu abi.
Abi 4-5 ay diyor ya.
Yavrum şimdi tamam da şimdi şöyle göz önünüzde ama şöyle bir bakın ama buraya bir bakın.
Evet.
Bir ayda biter. Şöyle bir bakın.
Burada içeride demesi olacak. Metro kısmı olacak. Öyle böyle mi gireceksin sen? Sen usta böyle girer misin bu toprakta?
Aynen.
Buralar hepsi inecek aşağıya. Ondan sonra kitleme taşları olacak.
Oo.
Yollar. Öyle değil mi?
Çok iş var.
Evet. Ha, ama size bir böyle bir yardımcı olabilirim.
Evlerin içi bitmiş ama değil mi?
Şimdi buna ölçüleri hepsi aynıdır.
Hı hı.
Şuradan girin.
Hı hı.
İşte şöyle girin. Bir yanı 2+1'dir, bir yanı 3 artı. Şurada girin. Bakın.
Çekelim. Tamam.
Hani ölçü, binara yaşıyor. Hepsi aynıdır yani. Oturma şekli hepsi aynı.
Tamam abi.
Öyle sen bana kızımız gelmiş şey olmasın da.
Eyvallah, çok sağ ol.
Şurada
Teşekkür ederim.
şuradan git şuradan. Şuradan git. Bir yanı 3+1'dir. Bir yanı 2+1. Zaten bellidir.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ha, girin bak.
Sağ ol abi.
Şurada, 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 şurada gir.
Buradan değil mi?
Bak şurada. Merdivenden gir.
Bu da caminin olduğu yer arkadaşlar.
Gel buradan gidelim. Gel buradan gidelim.
Dur ben önden gideyim, sen arkadan.
Orada gir, gir. Orada
Geç. Evet, çekince yoracağız sen yanında.
Neredeymiş giriş?
Kapı orada gir, o kapıyı gir yukarı.
Burası zemin kat girişi galiba, değil mi? Burası zemin katlar. Gel.
Ama daha çok işleri var burada.
Sanırım burası elektrik odası. Evrak. Yukarı nasıl çıkılıyor? Hı? Gel. Dikkat et. Biraz şey oldu, gizemli. Burası sanırım birinci kat mı? Zemin kat galiba arkadaşlar burası.
Bunlar çöp şutu galiba. Burası 2+1. Değil mi? Evet, burası 2+1. Şöyle. Alaturka tuvalet. Burası banyo. Şöyle. Burası da 2+1'in böyle bir bölümü. Diğer oda. Şimdi 3+1'e gidiyoruz. Asansörler takılı. Asansörler var. Şöyle. Şu anda da şöyle dolaplar falan hazır. Evet, daha önce 3+1 atmıştık. Bu da 3+1'in şöyle uzun versiyonu diyelim. Şöyle bir bölüm var. 3+1'ler tek balkon. Tek balkon 3+1'ler. Sağ olsun Bekçi Bey bize yardımcı oldu. Kapılar bu şekilde. Tezgahlar takılmış. Bunlar mermer şeklinde. Musluklar bu şekilde arkadaşlar. Takılı. Burası mutfak. Şöyle baktığınızda vestiyer bölümü.
Alaturka tuvalet. Burası da yine 3+1'in eşya bölümü. Burada bir oda var. Burası 3+1'in banyosu. Burası da yatak odası. Şöyle çekelim. Yatak odası bu şekilde. Arkadaşlar 3-4 ay diyorlar. Yani çevre düzenlemesi yapılıyor proje ile ilgili. Beğenip proje hakkında sizce ne zaman bitmelidir veya yorumlarınızı yazabilirsiniz. Beğenip abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. İyi günler.